Herkese merhabalar. Bugün Sancaktepe Dumankaya Mozaik Sitesinde 3+1 bahçe katı dairemizi gezeceğiz. Bu dairemiz 155 metrekare brüt bir dairemiz. Daireye hemen girdiğimde bu tarafta bir portmantomuz var. Bu şekilde ilerlediğimde hemen mutfakla buluşuyoruz. Mutfaktan direkt bahçe katına çıkabiliyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde bir bahçe katımız mevcut. 30 metrekare bir bahçe katımız var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi havuz çalışmaları devam etmekte. Önümüzdeki hafta havuzu kullanabileceğiz. Bu şekilde. Tekrardan ben mutfak görsellerini göstermek istiyorum. Direkt mutfağımdan çıktım. Direkt sağa doğru döndüğümde 30 metrekare bir salonla karşılaşıyoruz. Direkt yine tekrardan salondan direkt bahçe katına çıkabiliyoruz bu şekilde. Sonra geri geldiğimde dekoratif bir duvar görüyoruz. Buradan sağa geldiğimde ebeveyn bir çocuk odasıyla karşılaşıyoruz bu şekilde. Buradan geldiğimde direkt diğer ebeveyn odasıyla karşılaşıyoruz. Direkt iki ebeveyn odasının karşısında direkt banyomuzla buluşmuş oluyoruz. Banyomuzda hemen çamaşır dolabımız mevcut. Tabii kurutma makinesi olanlar bu üstteki dolabı sökerekten üstüne de çamaşır kurutma yeri yapabiliriz. Bu şekilde ilerliyorum. Ebeveyn odamıza geldik. Ebeveyn odamız 16 metrekare bir ebeveyn odamız var. Duvarımız gene gri dekoratif boyayla boyandı. Hemen içeri görmüş olduğumuz yere girdiğimizde ebeveyn banyomuz mevcut. Evet. Eğer bu daireyi kiralamak istiyorsanız beni arayabilirsiniz.